Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinden bu sefer çok kötü bir haber getirdim. Büyük aşk bitti diye magazin gündemini sallayan başlıklar gündemi almaya devam ediyor. Hande Erçel geçen hafta ablası Gamze Erçel'in doğum gününü kutlamak için Sapanca'ya gitmişti ve Sapanca'dan olan fotoğrafları, görüntüleri de sizlerle paylaşmıştık. Kerem Bürsin'in kutlamaya katılmaması tabii ki dikkat çekmişti. Çiftin bir hafta önce yollarını ayırdığı öğrenildi. Bürsin sevgilisiyle barışmak için yakın çevresini devreye soktu. Ancak Hande Erçel'in arkadaşlarına tamamen bitti, artık dönüşü yok dediği söyleniyor.